Herkese merhaba. Herkese merhaba. Bu canlı yayını yapmak istedim. Çünkü saatler önce Jüpiter Kova burcuna geçti. Sevgili e, Facebook arkadaşlarım, e, çok değerli takip edenler, e, çok değerli öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Biraz Jüpiter e, Kova aksını konuşmak istiyorum. Şeniz Hanım, Didem Hanım, merhaba. Merhaba Soleil. <laughs> Özledim seni. Nasılsınız değerli arkadaşlar? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, e, saatler önce Jüpiter Kova burcuna geçti. E, ben de e, daha önceki e, yazı paylaşımların haricinde biraz da e, yayın paylaşımı yapmakla ilgili bir yolculuğa girdim. E, değerli takip edenler, değerli öğrenciler biliyorlar. E, daha önceki süreçlerde çok yayın, canlı yayın yapmamıştım. E, bu da benim için e, ilk tecrübelerden biri. E, sizlerle bu e, dönemi e, konuşmak istedim. Bu dönemi sizlere aktarmak istiyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Didem Hanım, Şeniz Hanım, Soleil nasılsın? İyi misin? Ee, biraz sohbet ederek başlayalım. Her şey yolunda mı? Çok zor bir yılı geride bırakıyoruz. Biraz bu bugünler biraz e, yavaşlamanın günleri. İsmail Bey merhaba, Ebru Hanım, Nilgün Hanım, Füsun Hanım merhaba, hoş geldiniz. Ben de özledim sizi. Serap Hanım, Selin Hanım, Şeniz Hanım, evet, evet özledim sizleri. Ebru Hanım, nasılsınız? Funda Hanım, Sibel Hanım. Aa, Hatice Hanım, selamlar. Evet, <laughs> çok eski öğrencilerim de burada. Ne güzel sizi görmek. Bu canlı yayın ekranına <laughs> alışmaya çalışıyorum. Evet, evet, ben de sizi çok özledim. Ee, sizleri görünce çok iyi oluyorum. Evet, e, evet, evet. Yorum yapmaya çalışacağım. Ee, burada bu ekrana alışmaya çalışıyorum. Evet, e, çok zor bir yılı, bizi tüketen bir yılı geride bırakıyoruz. iki bin yirmi yılı biraz E, çok e, sorumluluk, alışkanlıklarımızla ilgili sorumlulukları değiştirdi. Merhaba Tülin ablacığım, iyi misiniz? Alışkanlıklarımızla ilgili e, sorumlulukları e, çok fazla değiştirdi. Ev düzeni, evle ilgili yenilikler, evle ilgili değişimler, zor bir pandemi sürecinden eve kapandık. E, bu pandemi süreci bir yıl daha e, yavaş yavaş aşı haberleriyle, aşı haberleriyle birlikte bizi biraz daha e, yormaya devam edecek. Fakat e, yine de e, bu tutulmayla birlikte biraz umutlu günlere de e, geçtik. Bu göksel konumda değerli arkadaşlar, evet sürpriz yapmak istedim çünkü önemli bir göksel konuma girdik. E, çünkü Jüpiter e, Kova burcunda. E, bir yanıyla e, hani e, dervişlikle alakalı anımsama yapabileceğimiz, e, devrimle alakalı anımsama yapabileceğimiz, yaşama reel yaklaşmakla alakalı anımsama yapabileceğimiz, kendimize ve inançlarımıza ve amaçlarımıza çok yabancı yaklaşımlarla bakabileceğimiz bir göksel konuma e, girdik. Çünkü içe dönmek, evet Füsun ablacığım, içe dönmek, içimizde daha genişlemek, daha yaşama ciddi bakmanın anlamlarını da bir yanıyla keşfettik. Biraz bu anlamlarda aynı zamanda bu göksel konumda kendi farklılıklarımızı da keşfedeceğiz. Daha fazla öğrenmemiz gereken, sorumluluklarımızı almamız gereken konulara da yöneleceğiz bu göksel konumda. Jüpiter ve Satürn'ün gökyüzündeki birleşmesi iki aslında devin göksel konumda birleşmesi. Birisi sözlü olarak, yazılı olarak otoritelerimiz, biri anlayış olarak yaklaşımlarımız, hayatta söylediğimiz sözleri karşımıza bir yanıyla sürprizleri getiren iki gezegen. Dolayısıyla bunların birleşmesi demek dünyanın köklü olarak farklılıkları hatırlaması, farklı kültürleri hatırlaması, başka birisinin hayatla ilgili yargılarını hatırlaması, başka bir insanın da sınır insan sınır alanlarının olduğunu hatırlatmasıyla alakalı bir gündem ve hani göksel konum. Neden bu göksel konum bu şekilde? Çünkü bu görünümde daha önceki hocamızın da yayınlarında bahsettiği gibi bu göksel konumda özel insanların doğumlarıyla alakalı sizlerle daha önceki başka arkadaşlarımla yaptığım yayınlarda da paylaştım ama bu göksel konumda bir farklılık var değerli arkadaşlar. Dün itibariyle Juno'nun Yay burcuna geçmesi, Juno'nun kader eşi ve kaderle bağlantısıyla hayatımızda burada bir hayatımızla ilgili bir vergi şey bir bilgi vermesiyle beraber aynı zamanda Jüpiter'in Kova burcuna da geçmiş olması bu o, anlamda büyük kaderin de değişimi. Birçok insanın çok fazla yerinde durmayı dair hissiyatlarının yer değiştirdiği, bir yer değişimi arzusu, bir yer değişimi ihtiyacı hissetmesiyle beraber bu göksel konum karşımıza çıkıyor. Çok realist yaklaşmayı gerektiren, biraz içimize dönmeyi gerektiren, biz biraz içsel olarak sorumluluk almamız gerektiğini bize hatırlatan bir göksel konum. İşte neyi eksik bıraktıysak onunla uğraşmamız gereken, neyi boş verdiysek, geri plana attıysak mesela onunla ilgilenmeyi tercih etmediysek onun gerçeklikleriyle karşılaşmak, biraz yok saydığımız şeylerle karşılaşmak. Çünkü Jüpiter Satürn kavuşumlarında özel insanlar doğar. Bu özel insanların özelliği nedir? Bize bir hakikati hatırlatmasıyla alakalıdır. Bu yaşam içerisinde bir hakikatin hatırlanmasıyla alakalı bir göksel konum. Yani bu ne demek? Gerçeğin arayışı, gerçek için biraz beklemenin zamanlarıyla alakalı da bize bilgi veren bir göksel konumdur. Çünkü Satürn ciddi yasalarla alakalı. Jüpiter hayallerimiz bir yanıyla da inançlarımız bir yanıyla da öğrenmemiz gereken konuları bize hatırlatan gerçekliklerle alakalı. Bu bir yanıyla eski inançlarımızın güncel anlamdaki e, durumunu da değiştirmekle alakalı bir görünüm. E, kedim <laughs> Jüpiter'de kendisi eşlik ediyor bu yayına. Jüpiter'den çok konuşuyoruz. Kendisi de e, geldi. E, dolayısıyla Kova burcu e, ciddiye almakla, e, bir şeyleri ciddiye almakla alakalıdır değerli arkadaşlar. Hem dervişleri Kova burcunda görürsünüz. Çok değerli hocam Oğuzhan Ceyhan da Kova burcudur. Bize reel gerçeklikleri hatırlatan e, kişilerin e, burcudur. Dolayısıyla Satürn Kovanın gerçekliğini, Kovanın reel hayata yaklaşımını da bir yanıyla bizim karşımıza getirecek. Hayatta ciddiye almamız gereken konuları hatırlayacağız değerli arkadaşlar. Burada bilimin ne kadar önemli olduğunu hatırlayacağız. Eğitimin ne kadar önemli olduğunu hatırlayacağız. Aynı zamanda bu bilimin ve e, ilimin ne kadar kuvvetli, hayatımızda ne kadar kuvvetli olduğunu hatırlayacağız. Çok çeşitli hastalıkların da e, görünümüdür bu göksel konum. Yani bu hastalığın, Covid hastalığının mutasyona uğraması, ilaçların ilk başta tutmaması, daha sonra konuların değişmesi, e, bu aşılarla alakalı süreçlerin farklılıklara uğraması, farklı hastalıkların da gündeme geleceği, toprakla ilgili olayların devam edeceği bir göksel konum. Çünkü e, Uranüs'ün e, Boğa burcundaki seyrinin e, olduğu bir göksel konumda bu e, hareketi yaşıyoruz ama bir yanıyla da Neptün e, Balık burcunda. E, dolayısıyla e, değerli arkadaşlar e, bazı e, konuları, hayatımızdaki bazı konuları biraz sağlıkla alakalı anlamlardaki sınavlarla birlikte de e, hatırlayacağız. E, iyileşmeyi, aynı zamanda iyileşmeyle alakalı bilimin e, ciddiyetini e, hatırlayacağız. Tabii ki burada e, bu göksel konumla beraber e, aynı zamanda farklı araçların da e, gündeme geleceği ama çok özel doğumların olacağını e, söyleyebilirim. E, bu göksel konum benim e, çok önemsediğim bir e, göksel konum. E, çünkü e, Jüpiter ve Satürn'ün kavuşması, kavuşması her zaman olmuyor ama bu göksel konumda aynı zamanda Merkür'le Güneş de kavuşuyor değerli arkadaşlar ve Juno ile Venüs de kavuşuyor. Bu kavuşumların olması aynı zamanda kadersel anlamların da bir yanıyla göksel sembolizasyonu, yani bu dönem olaylar, karşımıza gelen olaylarla alakalı kadersel bir bağ var. Hani öyle tevafukla alakalı anlamları karşımıza getiren, çok da kontrol edilmeyen, mesela birkaç gün içerisinde e, hayatınızda bir şeylere geciktiğinizi hissediyorsunuz, bir farklılık ihtiyacı hissediyorsunuz. Bu dönem öğrenilen bilgiler de çok kolay unutulmaz değerli arkadaşlar. Ee, öğrenilen bilgiler, aynı zamanda düşünülen anlamlar, yazısal, ahlaksal yasayla e, bir araya iki gezegenin sözlü yasa, aynı zamanda yargı yasası, aynı zamanda yazı e, yasasının iki gezegenin bir araya geldi. E, bu dönem olan olayların hayatımızda kadersel hükmü olmasıyla beraber Jüpiter'le Mars arasındaki e, o asteroid kuşağının da aynı zamanda Juno'nun Yay burcuna geçmesi bu kadersel bir dönemin işareti. E, Juno'yu Derslerimizde anlatmaya çalışıyoruz, hocamız anlatmaya çalışıyor. Juno sadece yüzükle alakalı anlamları değil, hayatımızdaki tarihi eser, müze gibi anlamları da geçmişte bunu burada bırakmıştım, şunu şurada bırakmıştım, bu işi şurada bırakmıştım, bunu yarım bırakmıştım, bunu tamamlaman gerekiyordu, şunu şöyle yapman gerekiyordu diye karşımıza böyle büyük hediyeleri getiriyor. Aa, ben bunu yarım bırakmıştım, dur uğraşayım diyorsunuz, geriye dönüyorsunuz. Dolayısıyla ben burada bu sözü söylemiştim, bak bunu da bana birisi söyledi diyorsunuz. Jüpiter'in iyileştirme yöntemi konuyla bizi karşı karşıya getirmesidir. Yani yargımızı yaşamakla alakalı anlamlardır. Bu dönem içerisinde yargılarımızı ciddiye alacağız değerli arkadaşlar. Ama bu Juno'nun Yay burcunda olması bir yanıyla da gençlikle alakalı, gençlik iksiriyle de alakalı. O yüzden bir anda her yerde olma arzusu kalbinizden fışkırıyor olabilir ama aynı zamanda da bir yerlere gecikme kalma hissiyatını da yaşatır bu göksel konum. Bu Covid'in etkileşiminin daha uzun sürmesiyle birlikte, toprakla ilgili sarsıntıların devam etmesiyle birlikte aynı zamanda özel doğumların olduğu bu, bu göksel e, konumlar e, değerli arkadaşlar. E, bu Jüpiter e, Kova geçişi e, sosyal toplumlar olarak e, ülkeler arası e, yasaların e, yenilenmesini de e, bize gösteren e, süreçlerden e, biri. Bizim ülkemizde de e, yazılı anlaşmalarla alakalı birçok e, şey olacaktır. E, tabii ki vergilendirmeleriyle alakalı da e, sürpriz süreçler olacaktır. E, bir sabah kalktığımızda e, farklı e, hani borçlarla uyanabileceğimiz e, göksel kombinasyonda e, var. E, dolayısıyla önümüzdeki iki ay sonraki e, süreçte farklı vergilendirme, aynı zamanda e, bu aşıların e, tam e, yerine e, tedavi sürecinin e, başlaması ama biraz gecikmelerle e, başlaması e, gündemde olacak. Ülkeler arası e, yasaların e, da e, yaklaşık altı yılı e, ilgilendirecek e, yasa değişimlerin de e, göksel e, kombinasyonu bu. Bu aynı zamanda bu göksel konum çok büyük göçlerle alakalıdır. Bir şeyi mesela değiştirmeyi istemiyorsunuzdur, her şey yerine oturmuştur ama e, mecbur e, kalıp, e, değişime mecbur kalıp, e, özellikle hani daha önceki e, süreçlerde de hani bir ev değişimi, bir yerleşim yerinin değişimi, aynı zamanda ülkeler arası e, göç aynı zamanda bu dönemin e, konusu. Bundan e, bu göksel konum gelmeden önce son zamanlarda son üç ay içerisinde şahit olduğumuz e, çok e, hani gökkuşağının yaşandığı bir göksel konum da geçirdik değerli arkadaşlar. Bilmiyorum karşınıza çıktı mı? Hani bu gökkuşağıyla alakalı e, konuya şahit oldunuz mu bilmiyorum. Peş peşe e, çok fazla gökkuşağı e, çıktı bu göksel konumda. E, bu göksel konumun e, habercisi önümüzdeki e, iki yıl e, boyunca e, özel doğumların olacağını e, söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. iki bin yirmi yılı <laughs> e, geride kalıyor. E, bu akşamla birlikte, yirmi bir Aralık'la birlikte, bereketin olduğu bu günlerle birlikte iki bin yirmi yılı geride kalıyor. iki bin yirmi bir yılına geliyoruz. iki bin yirmi bir yılı kendi tabirimi oluşturmak üzere sizlere şunu söyleyebilirim. Büyük öğrenme yılı. Akla karayı aynı yerde görebileceğimiz bir yıl. Ee, orada e, birçok şeyi, birçok çeşitliliği kabul etmek e, zorunda kaldığımız, e, akla karanın aynı yerde olduğu, birlikte nefes aldığı, birlikle alakalı, beraberlikle anlam, alakalı anlamların genişleme yılı. E, özel doğumların olacağı gibi toprakla alakalı da e, özel üretimler e, olacaktır. Olacaktır bu o, göksel konumda. iki bin yirmi bir yılı iki bin yirmi yılından çok daha iyi. E, dolayısıyla hani e, bunu söyleyebilirim. Çünkü iki bin yirmi yılını e, hani birçok e, hani çalkantısıyla e, yaşadık. E, hem hastalık hem vergilendirme, birçok e, zorlu e, sürpriz e, haberlerimiz oldu. Kaldıramayacağımız haberler oldu. Birçok kayıplar oldu. E, hatta şu an e, hani bizim ülkemizde e, eve e, kapandığımız ama yönetimle alakalı da hani e, koronavirüsün daha iyi yönettiğimiz bir alışkanlık sürecine de girdiğimiz e, bir e, süreç oldu. E, ama iki bin yirmi bir yılı iki bin yirmi yılından e, daha iyi. E, kendi yargılarımızla alakalı anlamlarda kendimizi aşmak, Başkasının hayatına, başkasının yetiştirilme tarzına, başkasının yaşayışına anlayış göstermek, ee, iyi ya da kötü yargısının ötesine geçmekle alakalı anlamları karşımıza getirecek değerli arkadaşlar. Çok fazla Neptün'ün Balık burcundan geçtiği bu göksel konumlarda çok fazla a, bilinmez hastalıklarla karşı karşıya geleceğiz değerli arkadaşlar. E, sağlık anlamında bedeninizin alışkanlıklarınızı, alışkanlıklarını takip e, etmenizi öneriyorum. E, özellikle bu dönem e, hani e, çok e, solunum yollarıyla alakalı hassasiyet, ciltle alakalı hassasiyet, vücuttaki sıvılarla sıvılarla alakalı hassasiyet, sinir sistemiyle ilgili hassasiyetler, bu Uranüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte de toprak sarsıntıları, beden de bir e, toprakla etkileşimli e, bir nokta olduğu için e, dikkat etmemiz gereken konulardan biri. Bu dönem rüyalar çok aktif olur. E, ondan sonra rüyaların çok aktif olabileceği e, bir e, zaman dilimi. Bu dört e, sabit burcun anlamlarını çok tetikleyecek bir göksel konum. Hani e, bu göksel konumun aslına bakarsanız genel anlamıyla e, bu göksel konumun dünyaya faydası olur. E, hani dünyaya faydalı olan bir göksel konum. Neden? E, Jüpiter e, Satürn kavuşumu. Çünkü e, hayatta kendi isteklerimiz dışındaki farklı istekleri, farklı insanların isteklerini de anlamlandırabileceğimiz gerçeklikle yaklaşacağız hayata. Çünkü başkası da var. Biz hep ben demenin yolunda ilerlediğimiz zaman diliminde Neptün'ün bu göksel kombinasyonunda bir tür felakete maruz kaldık. Ben değil, bizin anlamlarını çoğaltacak değerli arkadaşlar bu göksel konum. Umarım bilgiyi sağaltmak adına, biz diyebileceğimiz yolculuklara hazırlanmak adına bu göksel konumdan faydalanırız. Akçam dediğimiz bu ayın on dokuzu ile yirmi bir, yirmi bir Aralık arasında değerli arkadaşlar hediyeleşmenizi tavsiye ederim. Türk geleneklerinin köklerinde hediyeleşmek vardır. Dostunu, yakınını memnun etmek, belki bir hatıra bırakmak vardır. Çam ağacı gibi orada sağlam olmak adına bir kalbi mutlu etmek vardır. Mısır mitolojilerinde de karşımıza çıkan Bir kalbin yanına bir tüy koyan bazı görseller görürüz. Kalbimizi tüy gibi hafifletmek adına verimli bir göksel konum değerli arkadaşlar. Dolayısıyla kalbinizi tüy gibi hafifletmek adına dostluklarınız hediyeleşmek üzerine ilerlesin. Sizlere bu göksel konumda bir yayın yapmak istedim. Jüpiter de sizleri selamlıyor. Dolayısıyla o çok kucağımda duran bir kedim değil. Juno gibi değil. Juno'yu da ara ara resimlerini sizlerle paylaşıyorum, fotoğraflarını. Kucakta durmayı çok seviyor, sevmiyor ama masamdaki her şeyi keşfetmek üzerine bir şeyi oluyor Jüpiter'in. Böyle değerli öğrencilerim, değerli takipçi arkadaşlar, değerli Facebook arkadaşlarım, çok değerli dostlarım, Ayşegül ablam, Soley'im, çok hayatımda çok değeri olan kişiler var burada. Böyle bir yayın yapmak istedim size. Bu süreçler arasında, bu Jüpiter geçişinde ara ara sürprizlerim olacak yine böyle sizlerle. Ee, orada hepiniz çok değerlisiniz. iki bin yirmi bir yılı bu Jüpiter geçişi bol keşifli filozofi araştırmalarınızın bol olacağı, gerçek bilginin anlamını doya doya yaşayacağınız bir yıl olsun. Teorik bir ezberci yaklaşımdan ziyade kendi keşfinize ait hediyelerle geçsin. Gerçek öğretinin her daim peşinde olun. Daha önemlisi kalbinizin peşinde olun. Sizler çok değerlisiniz. Kalbinize emanet olun. Bu Jüpiter geçişini bol hediyeli, bol hediyeleşmeli, kendinize, ailenize, sevdiklerinize vereceğiniz hediyelerle geçirmenizi diliyorum. Yakın zamanda tekrar görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun. Ben de çok teşekkür ediyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. Evet, eski öğrencilerimi görünce çok mutlu oldum. Yeliz ablacığım, Ayşe ablacığım, Şeniz Hanım. Çok memnun oldum sizi gördüğüme. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Sibel Hanım, iyi akşamlar. Sevgiler, saygılar. Sağ olun.